Arkadaşlar şu an minik yeğenim Naile Nur. Örümceğe başladı, yürüyor. yedi aylık. Yedi buçuk. Bakın böyle örümceğe başladı kendisi. <laughs> O da bas. Burada arkadaşlar böyle düğmeler var. Böyle farları var arabanın. Böyle. Arkadaşlar çok tatlı değil mi suratı ya? Merhaba. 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 Abone olun, like atın arkadaşlar. Şu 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 minik bebek için, Allah rızası için abone olun, like atın. Bakın örümceğe başladı, çok tatlı. Buradan bir foto mu alsam? Alayım. Aldım. Tamamdır arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Aa, anne YouTube videosu çekiyoruz. Onu YouTube'a atacağım, kanalıma atacağım. Arkadaşlar. Bu arada annesi bıraktı gitti onu arkadaşlar. İki gündür bizde bu kız. Bir gündür. Bir arkadaşlarına gitti. Bir arkadaşlarına gitti. O gidiş gelmedi arkadaşlar. Bu kızın annesi gelmiyor. Biz bakıyoruz ona. Yanımızda yatıyor arkadaşlar. Ay. Kamerayı tutacak, kamerayı. Şuradan bir foto alabilir miyim bebe? Pişt, pişt. Melenur. Ne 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 ne. Oh, yürüdü. Ne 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 ne. Na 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 na. Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın bu bebek için.